Şanlıurfa Spor Kulüp Başkanı Emin Yetim ve Yönetim Kurulu üyeleri Edessa TV Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Savaş'ı ziyaret etti. Sezon içinde Şanlıurfaspor'a verilen desteklerden dolayı Mehmet Ali Savaş'a plaket takdim edildi. Plaket takdiminde bir dizi açıklamalarda bulunan Şanlıurfa Spor Kulüp Başkanı Emin Yetim, zorlu süreçte Şanlıurfaspor'un yanında olduklarından dolayı Edessa TV'ye bir plaket takdim ettik ifadelerini kullandı.
Evet, biz bugün Edessa TV ailesini yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte bir plaketle ziyaret etmek istedik. Yine Edessa TV ailesine de zorlu süreçte Şanlıurfaspor'un zorlu sürecinde Şanlıurfaspor'dan yanında olduklarından dolayı da kendilerine bir plaket takdim ettik yönetim kurulu başkanımıza. Ve burada çalışan tüm personele, yönetim kurulu başkanımızdan başlayarak tüm personele teşekkür ediyoruz. Zorlu süreçte ciddi bir şekilde yanımızda durduklarından dolayı da Şanlıurfaspor'un adına, yönetim adına kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bundan sonra da desteklerini bekliyoruz. Şüphemiz zaten yok desteklerinden dolayı. Hep birlikte Şanlıurfaspor'u hak eden yere Allah'ın izniyle birlikte çıkartacağız.